Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün de sizlere böyle abur cuburları <laughs> tanıtacağım böyle. Ama arkadaşlar azını tanıtacağım. Yani çok değil. Çünkü arkadaşlar benim bir tane kutu, siyah kutum var arkadaşlar, bu kadar. Ve onun içinde dolu yani. Sonra arkadaşlar videomun sonunda size göstereyim arkadaşlar. O yüzden ben bazılarını tanıtacağım. Birincisinden başlayalım hemen. Birincisi arkadaşlar bu kardeşimin böyle örümceği var. Böyle. Bu benim değil. Ben böyle şeyleri kullanmıyorum. Böyle bu da şey, bu da takım aldık bunu. Bu da kardeşimin arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben bunu sevdiğim için bunu kullanıyorum. Ne yalan söyleyeyim böyle. Bu da kardeşimin. Ve sonra iki tane böyle bir şeylerim var. Bunlar aynı. Bir tanesi pembe, bir tanesi de turuncu. Turuncu işte diyorum ya, yeşil. Böyle. Ve bir de bu var böyle kırmızı. Böyle. Sade kırmızı. Ben bunu çok seviyorum. Çok güzel. Yani benim elime de yakışıyor. Bir de böyle şey var. Bunu ben F on'dan aldım arkadaşlar. Çok güzel. Yani beğendim. Bir de bunu bu var. Bunun arkadaşlar pembesi de var. Pembesi bilmiyorum nerede arkadaşlar. Sanırım oralarda bir yerlerde de. Hani almadım yani. Bu da aynı. Arkadaşlar bu aslında bununla aynı şekilleri ama bu şekilleri farklı arkadaşlar. Böyle. Ee, bu da böyle arkadaşlar. Ve bu da çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Güzel, ince şeyim. Bu da böyle. Bunu da arkadaşlar kendim yaptım. Böyle. Aslında ben bunu hem şey için, hem kolum için hem de böyle saç için de arkadaşlar ben böyle saçımı açık bırakıyoruz ya, bunu da böyle takıyoruz. Onun için de kullanabiliriz. Bunu, bu ipleri ördüm böyle. En son olarak bu da kardeşimin. Arkadaşlar bir de ablam e, ablam bana bir de kardeşime bir şey aldı. Böyle bir poşetten bir şey almış. Daha şimdi aldı arkadaşlar yeni. Ve yarın okul var arkadaşlar. on beş tatil bitti artık. Yani iyi ki okul başladı ya. Böyle pembe arkadaşlar böyle. Pembesini. Bu kardeşimin pembesi. Böyle pembesi. Bu kardeşimin arkadaşlar. Bu moru da benim. Bu mor.
Bunları arkadaşlar ben çok seviyorum. Çok güzeller gerçekten. Böyle işte ikisi de. Benimki mor, bu kardeşiminki ise pembe arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, şimdi o kutumu hemen getireyim. Evet arkadaşlar, işte bu kutu. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar çok hepsi arkadaşlar böyle birbirlerine şey oldular gerçekten de. Benim çok abur zıvırım var. Böyle arkadaşlar istiyorsanız böyle kaldırayım. Sizlere görün, bunlar hepsi böyle bağlandı yani. Bunları açmak da zor yani. Bir de oradan düşünün. Bunu arkadaşlar çok eskiden aldık ama daha açmadım. Kaç altı T L almışım. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar. Daha da var o bu, bu toka toka kutunun içinde bir sürü var yani arkadaşlar. Hem toka hem şey. Her neyse arkadaşlar. Benim videom arkadaşlar bu kadardı. Arkadaşlar eğer beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum herkesin. Eğer beğenmediyseniz arkadaşlar kötü yorumlarınızı yapmayın. Abone olanlar olsun lütfen. Hepinizi çok seviyorum ve videolarınızı da beğeneceğim. Siz de beğenin lütfen. Görüşürüz.